Merhaba, ben Şef Semen Öner. Çok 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 sevdiğim bir tarifi paylaşacağım sizinle. Islak hamburger tarifi. İstanbul'da doğmuş ve büyümüş birisi olarak ıslak hamburger benim için kristal büfe demek. Kristal büfe eskiden Osman Bey'de vardı. Bir de Taksim'de vardı. Benim için çok özeldi. Çünkü çocukken Osman Bey'e gezmeye giderdik ve Kristal Büfe'de onu yemeden de geri dönmezdik. Ee, onu takdir etmeye çalışacağız şimdi ve tabii ki bugün yapılan ıslak hamburgerin tadını yakalayacağız. Önce sos yapacağız. İhtiyacımız olan malzemeleri sıralıyorum. Birazcık su, sirke, şeker, biber salçası ve domates salçası. Köfte için kullanacağımız malzemelerse tabii ki köftelik <laughs> kıyma, dana ve kuzu karışık, birazcık da yağlı bir kıyma. üç yüz gram kadar kıyma kullanacağız. Bolca kimyon, bir tatlı kaşığı kadar kimyon kullanacağız. üç dört diş sarımsak, bir yumurta, bir çorba kaşığı kadar galeta veya ekmek kırıntısı, tuz, karabiber kullanacağız ve tabii ki hamburger ekmeği. İlk yapacağım şey sos. Başlayalım. Sosu hazırlarken salçayı pişirmek için bir kaşık kadar, bir çorba kaşığı kadar zeytinyağı ısıtarak işe başlıyorum. Bunu söylemedim ama artık o hani kaçınılmaz bir şey. Salça kullanıyorum çünkü biz bu kaydı kış mevsiminde yapıyoruz. Yaz mevsiminde olsaydı gerçek domatesle yapmayı da tercih ederdim tabii ki. Ee, salçayla yaptığınız zaman işin bir de kolaylığı var açıkçası. Domatesin çekirdekleri o sosun içinde hiçbir zaman yoktur. Yiyenler bilir. Ee, eğer domates, gerçek domates kullanarak yapacaksanız hazırladığınız sosu süzmeyi, tülbentten veyahut da bir süzgeçten geçirmeyi unutmayın. Salçayı ekliyorum ve pişirmeye başlıyorum. Biber salçasını ekliyorum. Şimdi birazcık su ekliyorum üzerine. Şimdilik iki filcan kadar. Ve şeker ekliyorum. Bu şeker domatesin asitliğini, ekşiliğini almak için. Ve işin sırrı azıcık da bir çay kaşığı kadar sirke.
Şimdi bunlar birazcık özlensin, pişsin. Salça iyice pişti. Şimdi üzerine ne kadar? iki filcan daha su ilave ettim. Çok kısık ateşte bunu pişmeye bırakıyorum. Yavaş yavaş özlensin. Ben o arada köfteyi hazırlayacağım. Köftenin sırrı içindeki sarımsağı. Küçük boy e, sarımsak dişleri vardı bende. O yüzden altı yedi diş sarımsak koydum buraya. Büyük boy, büyük diş sarımsaklarınız varsa eğer üç diş yeterli olacaktır bu kadar kıyma için. Hiç esirgemiyorum. Sarımsağını bol koyuyorum. Ben sarımsaksız istiyorum derseniz tabii ki sarımsaksız yapabilirsiniz ama bu köftenin, ıslak hamburgerin en önemli numarası bence bu. Malzemeler: bolca kimyon, bir tatlı kaşığı kadar demiştim. Yumurta opsiyonel, ister koyun ister koymayın. Her zaman hem lezzet verir hem kıvamı e, garantiler. Bir tatlı kaşığı kadar ekmek kırıntısı, bolca karabiber, azıcık da tuz. Hepsini yoğuruyorum. Köfteleri beş dakika kadar güzelce yoğurdum. Siz şimdi diyeceksiniz ki bu köftenin içinde soğan yok. Evet. Çünkü bu köftenin içinde sarımsak var. Ama siz soğanlı seviyorsanız mutlaka içerisine koyun. Köfteleri buzdolabında eğer vaktiniz varsa yarım saat kadar en az dinlendirin. Mümkünse bir gece dinlendirin. iki yüz saate de fitim ama dinlendirin. Bu bıçak niye burada baştan beri diyeceksiniz. Bıçak veya şu te- çelik tezgah. Bunlar elinizdeki soğan sarımsak kokusunu alır. Hani yıkasanız da geçmez ya o koku. Çelik bu kokuyu alır. Dolayısıyla elinizi yıkadıktan sonra böyle bir köfte yoğurdunuz, sarımsak koktu elleriniz falan. Böyle bir bilgiyi sizinle paylaşmış olayım. Çeliğe sürterseniz ellerinizdeki o sarımsak soğan kokusu geçer. Ben biraz hassasım da bu kokular konusunda çocukluktan beri ellerim kirlendi mi kitlenen bir insanım. Birazcık yağ döktüm sıcak tavaya. Köfteleri başlayacağım oynatmaya. Evet. Buzdolabından çıkardıktan sonra da bir oda sıcaklığına gelmesini şöyle bir beş on dakika en azından bekleyin lütfen.
üç dakika oldu. Köftenin diğer yüzünü de üç dakika pişiriyorum. Mutlu sona çok az kaldı sayın seyirciler. Büyük heyecan devam ediyor. Köfteler pişti. Ekmeğin üzerine bu sostan, ay ağzım sulandı konuşamıyorum. Sostan bolca koyuyorum. Ondan sonra şu tombik köfteden bir tane. Oh! Bu ekmeğin de üzerine sostan sürüyorum iyice. Bu ıslak hamburgerin ıslak olmasının sebebi hem bu sos hem de bunlar üst üste dizildiği zaman orada beklerken buharlı ortamda iyice ıslanıyorlar. O yüzden ıslaklar. Oh. Yani diyeceğim o ki ağzım sulanmaya devam ediyor. Bunları yapıp böyle misafiriniz varsa mesela üst üste dizerseniz, kapaklı bir şeyin içinde biraz bekletirseniz ekmek de iyice yumuşayacaktır. Aynı o büfelerde yediğiniz gibi olacaktır. Şöyle ıslak ıslak olsun diyorsanız da bu sostan birazcık üzerine sürün. iki dakika bekleyin, bak neler oluyor. Yani iki dakika değil tabii de çekene kadar. Arkadaşlar da bana diyorlar ki bizim yediğimiz ıslak hamburgerlerin köftesi böyle kalın olmuyor. Evet, bizimki duble. Ne yapayım şimdi, evde yapıyorsun madem. Şöyle güzel güzel istediğin gibi. Yani diyeceğim o ki siz bu üç yüz gram köfteden normal büfelerde yediğiniz hamburgerin, e, ne bileyim sekiz tane falan o miktarda çıkartabilirsiniz. İstiyorsanız böyle üzerine sürün veya dediğim gibi birazcık bunlardan yapıp üst üste bir, e, tencerenin tavanın içerisinde bekletirseniz de böyle sırılsıklam olur bunlar. Islak hamburger hazır. Bize müsaade, ağzımız sulanıyor. Ekipçe bu anı bekliyoruz. Umarım siz de evinizde yaparsınız ve beğenirsiniz. Şimdiden ellerinize sağlık, afiyet olsun.